Tahsin Kaya özellikle Fenerbahçeliler için ismi hiç yabancı değil. Aslında bütün spor severler Tahsin Kaya ismini bilir. Eski Fenerbahçe başkanı çünkü kendisi, ama konumuz spor değil. Tahsin Kaya kendisinin holdingine bağlı bir inşaat şirketinde çalışanlara küfür ederek, hatta belki onları darp ederek terör estirdi resmen ve çalışanlar da savcılığa giderek şikayette bulundu. Peki ama bunun nedeni neydi? Neden bu kadar öfkelendi Tahsin Kaya? Cevabı haberde.
Arabalar dışarı çıkmaz buradan.
Nasıl?
Öyle.
Hadi vur bakalım.
Tahsin abi sen abisin ya.
Vur.
Sen, sen babasın.
Vur.
Ünlü iş insanı şantiyeyi bastı, işçilere küfür edip tokatladı. Skandal görüntüler sonrası çalışanlar patronlarından şikayetçi oldu.
Senin derdin benimle değil.
Eski Fenerbahçe Başkanı Tahsin Kaya, yönetim kurulu başkanı olduğu holdingde üyelerle anlaşmazlık yaşıyordu. Ondan habersiz Kadıköy Moda'da bulunan bir inşaatı taşeron şirkete verdiler.
Tahsin abi inadına konuşuyorsun ya.
Senin malına böyle bir ilgisi yoksa ne yapar?
Tamam Tahsin.
Neyin adını sen kimsin ya? Ben ağır gitmiyorum, sen git savcıya.
Ben de gitmiyorum. Benim savcıyla bir işim yok ki.
Eski başkan bunu öğrenince öfkeden deliye döndü. İnşaatı basarak çalışanlara küfürler yağdırdıktan sonra şiddete başvurdu. Tartıştığı çalışanları böyle tokatladı. Kameraya yansıyan anların ardından çalışanlar adliyeye giderek ünlü iş insanından şikayetçi oldu. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Hadi vur bakalım.
Tahsin abi sen abisin ya.
Vur.
Sen, sen babasın.
Vur.